Kahramanmaraş'ta haftanın öne çıkan gelişmelerini sizler için derledik. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum, depremzede aile ve yetim çocuklarıyla iftar programına katıldı. Bakan Murat Kurum, Kahramanmaraş'a kırk bin yeni konut müjdesi vererek iki bin yirmi beş yılı sonunda bütün depremzedelerin evlerine kavuşacağını söyledi. Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Mustafa Destici, Kahramanmaraş'ta depremzede esnaf ve partisinin il ve ilçe teşkilatlarıyla buluştu. Rezerv alanı ilan edilen Dere Pazarı'nda esnafların taşınmasının ardından yıkım çalışmaları başladı. Bölgedeki dönüşüm sürecinin iki yıl içerisinde tamamlanması bekleniyor. Çanakkale Zaferi'nin yüz onuncu yıl dönümü kapsamında Kahramanmaraş'ta çeşitli etkinlikler düzenlendi. Etkinlikte Çanakkale Zaferi kutlanarak şehitler yad edildi. Dere Pazarı esnafına yeni iş yerleri teslim edildi. Şazibey Mahallesi'nde oluşturulan iki yüz otuz yeni iş yeri depremzede esnafa verilerek kepenk açmaları sağlandı. Kahramanmaraş'ta lokanta fiyatlarına zam yapıldı. Kentteki farklı sınıflandırmalara sahip işletmelerde fiyatlar yeniden belirlendi. Kahramanmaraş mutfağının vazgeçilmezi olan Maraş paçanın fiyatı birinci sınıf restoranlarda önemli bir artış göstererek iki yüz elli T L oldu. Günlerdir beklenen kar yağışı Perşembe günü etkisini gösterdi. Şehir merkezi ve yüksek kesimler beyaza bürünürken beş ilçede okullar tatil edildi. Türkiye'nin en büyük paintball turnuvası Kahramanmaraş'ta başladı. Büyükşehir Belediyesi'nin ev sahipliğinde düzenlenen turnuvada altmış bir takım Arslanbey Paintball Orman Parkı'nda kıyasıya mücadele ediyor. Kahramanmaraş'ta haftanın öne çıkan gelişmelerini sunduk. Haftaya yeni haberlerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.